Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün size yeni oyunlarımı tanıtayım. Diğer oyunları sildim çünkü çok sıkıcılardı. Size ee, bu sefer gerçek bir ee, şey olacağını söyleyeyim. Brawl Stars bir seri olacak. Nasıl seri olacaksa artık. Neyse oynayacağız işte, videolar gelecek. Roblox'tan çok az gelir. Belki hiç gelmez. Granny üç bayağı gelir. E-Futbol gelir. Zaten Duolingo'da <laughs> şey yapıyorum ben. Neyse onu karıştırmayın. Stumble Guys gelir. Gelir video. İlk önce Brawl Stars'tan başlayalım. Bir de arkadaşlar ee, benim üç tane hesabım var biliyorsanız bilmiyorum ama ben bunda oynayacağım. Ee, şunu şuraya çekeyim. Şöyle. Günlük hediyemiz Süper Ender. Süper Ender mi ya? Neyse. Biz burada oynayacağız. Ee, başka hesaplar var ama biz burada oynayacağız. Yani şanslı hesapta oynayacağız. Ee, adı öyle maalesef. Ben koymuştum. Bakalım kaç tane karakteri var. kırk tane karakteri var. Ve en sevdiğim karakter de bu. Çünkü çok güzel ya. O Chroma krediyle aldım. Bayağı bir sıfır kupalı şeylerimiz var. Çok düşük kupalı. Ben burada hepsini altı, yedi yüz elli yapmak istiyorum. Bunu yedi yüz yaptım ama yedi yüz elli yapmaya çalıştım. Ama yapamadım. Çünkü altı yüz kırk beşe düştüm. Bunu kasacağız. Son, bir sonraki videoya da Shelly kasarız. Neyse. Devam edelim. Bu arada arkadaşlar abone olmayı lütfen unutmayın. Çünkü videolarım çok az izleniyor. Şu anlık yani. Bir de hiç kimse abone olmuyor. Like da atmıyorsunuz. Lütfen desteklerinizi yollayabilirsiniz. Abone ve like'la. Çok fazla konuşmam bilmiyorum ama çünkü oyun oynuyorum, odaklanmam gerekiyor. O yüzden söyleyeyim. Ben bunun üstüne zıplasam olur mu ya? Aha öldürdüm. Lan ben niye tüm şeylerimi boş harcadım ya? Şöyle basayım.
Bu arada çok zor ya. Pusa, pusmak istiyorum ama pusmayı hiç sevmiyorum ben de ya. Ay beni alır bu ha. Neyse. Gelse alırım aslında. Yok ya, ben arkadaş olmuyorum. Çünkü bu kupadakiler çok hain ya. Bu kupadakilerle arkadaş olunmaz. Ah Stu ya. Stu'yu hiç sevmiyorum. En sevmediğim karakter. Çünkü çok güçlü yani. Haydi bakalım, burada birisi var mı? Yok. Ben bunun üstüne atlasam beni yer ya. Gel arkadaş olalım dermişim. Neyse olayım olayım. Çünkü öldürebilir beni ya. Stu çok güçlü. Bir yerde Bo vardı şuradan bana sıkan. O galiba öldü. Tam bilmiyorum ama buraya bakalım. Ananı. Tövbe estağfurullah. Pardon pardon, çok özür dilerim arkadaşlar. Çünkü bir an korktum, nereden çıktı ya. Ben bunu öldürürüm harbi ha. Gel. Ben bunu öldürürüm harbi. Bak. İşte bu. Püf. Deli ya. Ben şuraya atlayayım. Seni öldürmeyeceğim kanka. Bana yardım etsene oğlum. Aga onu da aldı ya. Neyse, kaç dakika olmuş? dört dakika. Oynayalım. Oynayalım. Uf. Kasması çok zor ya. Çünkü çok fazla pusucu var ya. Hepsi pusuyor. Pusmak istiyorum ama çok sıkıcı, bekliyorsun iki saat. Ah be, şuraya gitseydim keşke. Hadi bakalım gidelim oraya. Güzel, bayağı güzel. Bunları da alırız. Şöyle kullanalım. Ben arkadaş olmam seninle ya. Lan. As. Şimdi ben şey Shelly burada ultili ya. Bilerekten arkadaşlık oluyorum.
Lan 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 lan. Of, bir an korktum ya. Öldürürdüm aslında ama neyse. Ultili şeyle orada ya benim arkadaşım. O öldürür. Lan. Seni öldürdüm Mustafa. Ananı bana... Tövbe estağfurullah. Ne ananı diyorum ya ben. Niye küfür ediyorum acaba? Geri at. Aha. I love. Bu beni öldürür ki. Yo, öldüremez ki. Oha, öldürdü lan. Ne kadar fazla vuruyormuş bu. Yuh. Kaç dakika oldu? altı dakika olmuş. Daha da oynayalım. İki maç daha atıp bırakırız. Ben sesini niye kısmışım bunun ya? Bakayım. Yo, ben şey yapmışım. Pardon arkadaşlar ya. Ben diyorum niye ses gelmiyor. Şeylerini full kapatmışım. Biliyordum onu yapacağını. Şöyle kırayım hemen gelmeden. Anana. Çok kötü. Gel lan buraya. Yükümü de aldı ya. Kaç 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 kaç. O öldü. Ölmedi. Üstüme atlarsa var ya. Dur bekle, onu öldüreceğim ben. Gelsin o buraya. Ya gel lan buraya oğlum. Bu şey değil mi ya? Lan oğlum internet çeksene. Aa, sıkıştı. Ananı ben de sıkıştım. Gel lan buraya. Ya oğlum yapma şunu. Çok gıcık oluyorum ya. Heh, gel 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 gel. Lan o uf nasıl koştum ama. Lan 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 elli canım kaldı lan. Lan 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 lan. Hop nasıl kaçtım ama. Oh. Şurada pusan birisi vardır. Ben canımı doldurayım sonra gideyim. Tık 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 tık. Vurayım tık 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 tık. Aa, iki tane şey gitmiş lan. Boşuna gitti. Aha öldü. Ben bu maç size diyeyim üçüncüyüm. Abi net üçüncüyüm. Şurada da bir funk var çünkü ya. Şurada da bir Mortis mi ne var? Ana Leon da gitti. Bu üstüme atlarsa var ya, atlasın. Hani hadi yana dida fare yetindi. Bu var ya üstüme atlar vallahi harbi. Diyeyim ben sana. Ya biliyorum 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 ya. Of, öldürecek. Ah! Öldürmedi de diğeri öldürdü be. Adammış. Neyse. Ee, bu son maçımız. on dakika olacak.
Bir dahakine sesi açarım arkadaşlar. Hmm, şöyle üç tane yük var ya. Şunu kullan. Bu arada yerlerini değiştirdim şeylerin. Ee, aksesuarların falan. Çünkü çok değişik oluyor ya. Ben hasar vermek istiyorum. Vuruyorum. Yanlışlıkla özelliğimi kullandım ya ben bir keresinde. Hmm, şimdi o bana vurur. Ben buradan gideyim. Burada bir işsi var mıdır? Kim yaptıysa helal olsun. Mahvetmiş oraları. Burada birileri var mı? Bir de Edgar'ım içine vurup aha geldi. Geldi bizim dost. Hadi gel, hadi gel, hadi gel. Ben şunu alıp kaçayım, ben şunu alıp kaçayım. Oğlum bıraksana lan beni. Şak nasıl kaçtım ama. Lan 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 lan. Heh. Gel lan hadi. Bekle bekle. Tamam gelme gelme. Özür dilerim. Şurada net vardır. Ben şöyle belki şeyli vardır diye. Size bir taktik vereyim. Ee, şeyleri kontrol ederken Edgar'lasınız. Edgar konuşmayı unuttum. Eğer Edgar'lasınız. Lan oğlum konuşmayı unuttum lan. Eğer Edgar Lay. Oğlum tamam tamam bir şey demiyorum ya. Taktik vereyim. Eğer eğer Edgar'lasınız. Edgar'la san Edgar'lısınız. Oğlum bu ne lan? Konuşmayı unuttum. Gel gel ikinci olmayı istiyorum. Gel gel lütfen. Lütfen. Oğlum bana yardım etsene ya. Tamam kaçtım kaçtım. Sıkıntı yok. Bok kaçtım. Neyse. Ah! Ya oğlum oradan da gelmiş ya. Tamam. Lan. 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 Oğlum niye izliyorum neyse. on bir dakika olmuş. Neyse arkadaşlar. Ee, bunu da açalım en azından gelmişken. Bunu da açalım. Başka ne var? Heh. Ee, diğer iki videoda Shelly'yi yükseltiriz. Abone ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.